Ya Rabbi ne olur ne olur öncelikle iç dünyamızı fethedebilecek iradeler bizlere nasip eyle. Eğer iradelerimizin hakkını vermezsek, yani yüreklerimiz işgal altındaysa, yüreklerimiz bir sürü beşeri ideolojinin, bir sürü, bir sürü izmin, bir sürü işte şunun bunun işgali altındaysa, biz yüreklerimizde bir fetih gerçekleştiremezsek, bedenlerimizde bir fetih gerçekleştiremezsek, şahsiyetlerimizi İslam şahsiyeti üzerine kuramazsak sadece fethin dedikodusunu yapacağız. Ya Rabbi ne olur bizlere yardım eyle, İç dünyamızdaki fetihleri gerçekleştirebilelim. İlk fatih olma şerefine kendi bedenimizle hak etmiş olalım. Kendi bedenlerimizi her türlü işgalden kurtararak bedenimizin fatihi olalım ya Rab. Bunu bizlere nasip eyle. Bunu yaptıktan sonra Allah'ım sonra hanelerimizi her türlü işgalden kurtulabilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Dedikodudan, yalandan, iftiradan, boş sözlerden, lüzumsuz dünyevi işlerden bizi kurtar Allah'ım. Evlerimiz İslam'ın evi olsun, evlerimiz Darul İslam olsun, evlerimiz fethedilmiş topraklar olsun ki o haneler Darul İslam'ın mutluluğunun ne anlama geldiğini öncelikle bize yaşatmış olsun. Allah'ım evlerimizdeki bu fethi gerçekleştirdikten sonra sonra sosyal çevrelerimizi, etrafımızı fethedebilecek, onlara da fethi mutluluğunu ulaştırabilecek bir kaliteye bizleri vardır Allah'ım. Sonra da o özlemini çektiğimiz coğrafyaların fethini bizlere nasip eyle Allah'ım. O coğrafyaları da bizlere fetih namazları kılmayı nasip eyle Allah'ım. O fethin ruhunu, fethin anlamını, fethin şuurunu bir an olsun yüreklerimizden düşürme Allah'ım. Her daim bu noktada gayret eden, hedefi böyle olan, hedefine uygun bir biçimde de himmet üzere olan bahtiyar kullarından bizi eyle Allah'ım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve ahire davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.